Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Esmen Bebiş bugün Niloya ve Baby Life'la bıcı bıcı yapıyor. Evet Baby Life, sen de mi bıcı bıcı yapıyorsun? Evet, ben de bıcı bıcı yapıyorum. Esmen'le birlikte bıcı bıcı keyfi yapıyoruz. Evet, havuzumuzda. Çok eğlenceli değil mi Esmen? Esmen, göbüşünden öpeceğim. Nem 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 nem. Nem nem nem. Evet arkadaşlar. Niloya, sen de eğleniyor musun? Ay çok güzel. Çok eğlenceli. Esmen bebekle ve Baby Life'la çok güzel eğleniyoruz. Evet. Esmen, seni yanağından öpeceğim. <laughs> Evet. Dalin şampuanımız da var havuzumuzun içinde. Ve bununla ne Esmen'in başına dökelim biraz. Evet. Nay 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 nay. Ay. Evet, gördüğünüz gibi Esmen'i yıkıyoruz. Baby Life'ı yıkıyoruz. Nilo'yu yıkıyoruz. Hop. Ah, ne güzel oldu. Tamam. Bunu da kapatalım, dökülmesin. Evet, sıra Baby Life'da. Gel bakalım Baby Life. Seni de yıkayalım. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok eğlenceli değil mi be Esmen? Esmen ama dur. Ne güzel işte havuzda yüzüyoruz bak. Ben yüzeceğim biraz. Ah, of of, çok yoruldum. Çok yoruldum. Esmen, sen de yoruldun mu? Esmen çok tatlı oldun. Mis gibi kokuyorsun. Ay, ben de geldim ya. Şöyle oturacağım biraz. Oh, oy. Aa, ben de geldim. Ben de. Ben de geldim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet, sen de otur bakalım buraya. Barbie'yi de oturtturduk. Nilo'yu da oturtturalım. Evet Esmen. Niloya ile oynasın Esmen. Niloya oyna bakalım biraz. La la lay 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 la la lay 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 lay. Niloya, Niloya, Niloya derler adıma. Niloya, Niloya. Ay. <laughs>